Gece o. Şaşar Veysel iş bu hale. Gah alayı gaha güle.
Bu akşam
Yetişmek için menzile
TV8 olarak İspanya Kral Kupası'na gidiyoruz. Saat 22'de başlıyor. Onun için de maalesef senin şarkını böyle yarıda kesmek zorunda kaldık ama maçımız var diye zaten onun için de erken diyelim. Uğur'cum çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Seni canı gönülden tekrardan tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah her şey çok güzel olur. Yolun açık olsun. Çok şekersin, çok tatlısın. Hep burada böyle kal.
Çok teşekkürler.
Ve böylece programımızın sonuna geldik. Şimdi de sırada maçlar var.